Doktorlar, muayenehane, ortak muayenehaneler ve poliklinikler şeklinde iş organizasyonları gerçekleştirebilmektedirler. Hatta bazı doktorlar tek başına çalışsa bile şirket kurarak faaliyet gösterebilmektedir. Sayılan bu faaliyet gösterme şekillerinde vergi kimlik numarasıyla serbest meslek makbuzu kesenler ve bir yeri ortak olarak kullanmakla birlikte ayrı ayrı serbest meslek makbuzu kesenler doktor olarak gerçek kişi veri sorumlusu olup kendi adlarına şahsen verbise kayıt olma zorunlulukları bulunmaktadır. Bir poliklinikte sigortalı olan doktorlarsa tek başına verbis sorumlusu değildir. Burada verbis sorumlusu polikliniktir. Doktorların muayenehane dışında kendi doktorluk mesleği faaliyetleri için kurdukları limited ya da anonim şirketler hastalarla ilgili fatura kesiyorlarsa bunlar da ayrıca şirket olarak verbise kayıt olmak zorundadırlar. Aile hekimleri serbest faaliyet göstermedikleri için verbise kayıt olmaları gerekmemektedir. Eğer bir doktor şirkette, iş yerinde, güzellik merkezinde, laboratuvarda, poliklinikte, tıp merkezinde veya hastanede sigortalı olarak çalışıyor, kendi adına hasta bakmıyor ve serbest meslek makbuzu kesmiyorsa verbise kayıt olmak zorunda değildir. Değerli doktorlar, işlediğiniz kişisel verilerin korunması ve verbis kaydınız için uzmanından destek alın, yasal yaptırımlardan korkmayın.